Kaktüs Akademisi'nden herkese merhaba. Bugün sizlere bakımı kolay ve zahmetsiz olan, bakımının kolay olmasının yanında kolay çoğaltılabilen Echeveria Fridives'tan bahsetmek istiyorum. Echeveria yarı çöl bölgelere özgü bir bitkidir. Crassula familyasına ait yüz elli tür etli sukulentten sadece bir tanesidir. Echeverialar etli yaprakları sayesinde suları depolama özelliğine sahiptirler ve bu sayede susuzluğu bir yere kadar tolere edebilirler. Echeveriaların toprak tercihleri hızlı drene edilmiş topraklardır. Eğer evinizde veya atölyenizde toprak karışımı hazırlayamıyorsanız internette satılan skulent topraklarından temin ederek kullanabilirsiniz. Echeverialar yakıcı güneşten hoşlanmazlar. Bunun yerine gölge mekanları tercih ederler. Yaz aylarında balkonlarınızın gölge kısımlarına bitkinizi konumlandırabilirsiniz. Sıcağı dolaylı yollardan alarak gelişimlerini hızlı bir şekilde devam ettireceklerdir. Kışın ise bitkiyi iç mekana almalı fakat evinizin en fazla ışık alan kısmına koymalısınız. Yeterli gün ışığı alamadıklarında bitkiler gerilebilmektedirler. Bitkiyi sularken de toprağın nispeten kuru olmasını beklemelisiniz. Her sulama öncesi parmağınızı toprağa iki üç santim girecek şekilde sokup toprağın nemini hissetmeye çalışmalı. Eğer toprak nemli ise sulamayı ertelemelisiniz. Kuru ise toprak tamamen ıslanacak şekilde sulama yapmalısınız. Echeverialar gübrelere pek ihtiyaç duymadan da kolaylıkla büyüyebilmektedirler. Ben bitkime şu ana kadar hiçbir şekilde besin takviyesi yapmadım. Sadece bitkim için uygun koşulları oluşturdum ve çok güzel geliştiğine şahit oldum. Echeverialarda budama da oldukça önemlidir. Bitkinin çürümemesi ve hastalık riskinin azaltılması için çürüyen yapraklar mutlaka budanmalı ve bitkiden uzaklaştırılmalıdır. Öncelikle sağlıklı yapraklardan bir tanesini koparın. Ardından temiz bir yere veya toprak üzerine bırakın. Eğer elinizde varsa perlit üzerine de bırakabilirsiniz. Yaklaşık bir hafta içinde bitki kök ve bebek vermeye başlayacaktır. Yapraktan oluşan bitki iki üç santim boyutuna ulaştığı vakit beş buçukluk saksılara ekim işlemini yapabilirsiniz. Belirli bir süre bitki yaprakta bulunan öz suyundan beslenecek ve zamanla yaprak kuruyacaktır. Bu süreçte toprağını hafif nemli tutabilir ve köklerin gelişimine destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan veya benim atladığım bir konu varsa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.